Ezberci eğitim sisteminin mahvettiği güzelliklerden biri de Öklid kuralları. Aslında çok basit bir temele dayanıyor şunlar ama yine de bir şekilde ezberlemek zorunda bırakılıyorsunuz mantığını anlamak yerine. Bir kere ezberlemeye yol açan şeylerden birisi şu yüksekliğe H, buraya P, buraya K, H kare P K bir şekilde böyle aklınıza tutmaya çalışıyorsunuz. Ya arkadaşım, ben senin evcil hayvanına ismiyle hitap etmek yerine köpek desem alınırsın. Onun bir adı var. Niye köpek diyorsun dersin. Bu doğru parçasının da bir adı var. Bunun adı A D. A ile D'nin arasındaki uzaklık. H dediğinde alınmayacak mı zannediyorsun? Onun da bir duygusu var. Neyse. Burada bunları göbek atarak ya da harfler aklımıza tutarak ezberlemek yerine yapabileceğimiz basit bir şey var. Dik üçgenin iç açılarına, dik olmayan iç açılarına alfa ve beta dersek bunlar mecburen toplamları doksan olan açılar olmak zorundalar. E şimdi A B D üçgeninde o zaman alfadan geriye beta kalır. Diğer üçgende de alfa kalır. Dolayısıyla burada iç açıları alfa, beta ve doksan olan üç tane üçgen var. Bunlar birbirine benzer üçgenler. Bunlardan birisi A B D diye yazalım. Bu neye benzer? Açıları aynı sırayla yazmaya çalışıyorum. C A D'ye ve o da büyük üçgene, yani C B A'ya. Şimdi bu üç tane benzerliğin oranını yazmaya çalıştığımızda şu üç Öklid kuralı dediğimiz muhabbet geliyor aslında ve daha gerçekten tatavaya gerek yok. Mesela A B'nin karesini mi hesaplamak istiyorsunuz? Burada A B doğru parçasını içeren iki tane üçgen arayın. A B ile A B'nin oranı. Nasıl iki A B'yi birbirine oranlayabilirsiniz? Buradan A B bölü B D gelir. Buradan C B bölü A B gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsınız ve bir tane Öklid kuralını çıkartırsınız. Peki diyelim ikincisini yapmak istiyorsunuz. Bu sefer A C'nin karesini istiyorsunuz. İçinde A C olan iki tane üçgen benzerliği arayın. Aha şunla şu. Buradan A C bölü neyi getireyim buradan? A C bölü C D'yi getireyim. Buradan da C B bölü C A'yı yani A C'yi getireyim. Bunlar birbirine eşit olduğundan içler dışlar çarpımı yaptığınızda da ikinci kural gelecek. E, üçüncüsü de size kalsın arkadaşlar. İki tane içinde A D olan benzerlik arayıp yazın. İçler dışlar çarpımı yapın. Öklid kuralı diye H kare P K diye göbek atarak vesaire ezberlemeye çalıştığınız şeyi bir kendiniz çıkarma zevkine tadın bakalım. Acaba bu zevki tattıktan sonra bir daha geometriye aynı şekilde yaklaşabilecek misiniz?